Merhaba arkadaşlar. Ben Zürich'e çekim için geldim. Weihnachtsmarkt'a geldim. Size çekim yapacaktım. Akşam geldim, çok <laughs> yağmur yağdı. Geriye gittim. Kızımla beraber gelmiştik. Hem gezeriz hem çekim yaparız diye düşünmüştüm. Ama ah, çok yağmur yağdığı için e, pek dolaşamadık. Çekim yapamadık. Ve gitmek zorunda kaldık.
Araba geliyor.
Ee, şimdi bugün havası güzeldi. Çıktım. İki saat Zürich'in içine giremedim. O kadar çok trafik yoğundu. Yani Zürich'e girişler yoğundu. Şu Weihnachtsmarkt'ın girişini şöyle göstereyim size. Bir saniye. Bir saniye çevireyim kamerayı. Ee, şey açıkken çeviremiyorum. Şuradan, şu arkadan şuradan kuyruk başlıyor. Böyle geliyor, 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 geliyor. Girişi şuradan ileriden. Yani ben Zürich'e girinceye kadar iki saat geçti. Güneş falan kalmadı. Zürich'e giriş yaptım. İki saat park yeri aradım. Her yer dolu. O biçim dolu. Yani hiç aklıma gelmedi bugün bu kadar kalabalık olup da park yeri bulamayacağım. Keşke trenle gelseydim dedim. En sonunda bir park yeri buldum. Kuyruğun sonu, inanın, inanın kuyruğun sonu görünmüyor. Hele şükür sıraya girebildim. Kısa bir süre sonra arkamda uzun bir sıra oluştu. Arkadaşlar size bu e, binayı göstermek istiyorum. E, bu muhteşem bina e, opera binası. Binanın önünde büyük bir boşluk alana kurulmuş bu pazar yeri, yani bayram yeri diyelim. E, ve altında, şu bulunduğumuz meydanın altında da iki kat otopark var. Noel e, yirmi beş Aralık'ta Hazreti İsa'nın doğum gününün kutlandığı gün Hristiyan bayramına göre, Hristiyan inanç, inancına göre e, bunu kutluyor Hristiyanlar. Ve bu bayram öncesinde de bu kurulan yer aslında pa- bayram pazar yeri. Yani bayram için herkesin sevdiklerine, akrabalarına hediye aldıkları yer e, amacıyla kurulmuş ilk baştan. E, ama zamanla bu bir geleneksel hale gelmiş ve şimdi e, bir ay boyunca herkes buraya geliyor, yiyor, içiyor, e, eğleniyor, hediye alıyor. Yani böyle bir kalabalık bir atmosfer oluyor burada, bir farklı bir enerji var. Yedisinden yetmişine herkesin e, buluşma noktası aslında bu e, bayram pazarları. yirminci yüzyılın başlarından itibaren Noel, Hristiyan olmayanların tarafından da kutlanan, hediye alışverişi etrafında yoğunlaşan bir bayram olarak kutlanmaya başlamış.
Bayram pazarı deyince ilk akla gelen e, sıcak kırmızı ve beyaz şarap oluyor. Sıcak sıcak içiyorlar ve bir de e, Lebkuchen, yani e, karanfilli, tarçınlı bir kurabiye. Farklı farklı ülke, ülkelerin e, geleneksel yiyeceklerini, içeceklerini bulmak mümkün. E, el emeği, hediyelik eşyaları bulmak mümkün burada. E, ve ışıl ışıl e, muhteşem bir atmosfer. Willst du Hallo sagen? Bak hallo. Sag hallo. Hallo. Yiyecekler ve içecekler de tabii ki restoranlara göre burada çok çok daha uygun. seksen dokuz frankmış bu hırka, bebek hırkası. Bu küçük eldivenler de bebek eldivenleri otuz dokuzmuş. El emeği göz nuru değer diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Her yerde mis gibi kokular, e, tatlılar, tuzlular, börekler, ekmekler, piz, piz, pizzalar, e, şekerlemeler, her şey. Hepsi tekrar acıktırıyor.
I didn't say that.
Jetzt habe ich wieder wieder angemacht.
Okay.
Ja, hallo.
Merry Christmas.
<laughs> Hallo.
Hey, sorry. Ja, wir. Ja, mal mehr oder weniger jetzt so machen. She can't do anything, that's how they are. She just told me it's very thin, so you need to really, really bring it in.
Ah, it needs to be three or above for this.
Was haben Sie gemacht?
Ich habe nicht verstanden, was?
<laughs> Hallo, super, danke schön. Gördüğünüz gibi herkesin neşesi yerinde burada.
This is fifty-five. This is a bit too small. So.
C'è un bel giro, palloncino, giochi, caschi, trotti, tutto la...
Was ist denn, Spatze? Komm mal jetzt zum Eis.
Bazı reyonlarda da e, tadına bakabilmek için servis tabakları var buradaki gibi. Arkadaşlar burada dondurma yapıyor bu aile. Ee, nereden baksanız iki üç derece bir sıcaklık var. Yani bu sıcaklığa rağmen e, buz gibi dondurma yemek, e, yorum yine sizin. Bu kulübenin içinde de hediyelik eşyalar var. Ee, küçük biblolar, camlardan, şeylerden ve çam ağacını süslemek için e, el emeği yapımı, hepsi cam. Bunların hepsi cam ve el emeği bunlar. Ee, gerçekten hepsi birbirinden güzel. Ee, göstermek istedim sizlere de bunu. Ee, biliyorum videoyu uzatıyor ama e, görmeye değer diyorum.
Let it snow, let it snow. Doesn't show sign. All the way home I'll be warm.
Yağmur yağmaya başladı yine. Martılar da alıyor nasibini buradan. Arkadaşlar, beni buraya kadar seyrettiyseniz, e, videomu e, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. E, ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Çünkü e, yeni videolardan haberdar olursunuz. Ve bu tabii YouTube için, e, bizler için, e, bizleri motive ediyor. E, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.